Bu seneki Dünya Astım Günü'nün konusu astım ilaçlarının herkes tarafından kullanılabilmesini sağlayabilmek. Astım kronik inflamatuar bir havayolu hastalığı. Kronik olması nedeniyle bu durumu tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavide kullandığımız ilaçlar inhaler dediğimiz, yani hava yoluyla içeriye çekilen ilaçlar. Bu ilaçları biz atak dediğimiz, yani hastalığın coştuğu dönemlerde de kullanıyoruz. Kontrol dediğimiz, yani hastalığın ortaya çıkmaması için gidişatta da kullanıyoruz. İki nedenden dolayı kişiler bu tedavilere ulaşamayabiliyor. Bir tanesi teşhis alamama, yani tanısını bilememe. Bir tanesi bu ilaçlara ekonomik nedenlerle ulaşamama. Bir tanesi de, bunu ben en çok kendi kliniğimde çocuk grubunda görüyorum. Anne babaların astımın kendisinden, adından, ilaçlarından korkması nedeniyle çocuklarını bu tedaviye başlatmamak için kaçmaları, uzak durmaları. Lütfen astımdan korkmayın, astımın ilaçlarından korkmayın. Astım çocukluk çağında çok iyi seyreden ve tedavi edilebilen bir şeydir. Ama erken teşhis, doğru teşhis ve doğru tedavi çok önemlidir.